Herkese selam.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün ne deneyeceğiz Ayliz?
Merhaba.
Çikolata.
Neyle çikolata?
Evet.
Pişmaniyeli.
Evet.
Pişmaniyeli çikolata deneyeceğiz.
Evet.
Sen böyle kameraya git.
Yiyeceğiz. Tamam.
Şunun kabı çok güzel ya. Bayıldım baksana tasarımına Mert. Aşırı güzel değil mi?
Hmm.
Bu çikolatayı çok görüyordum ve görür görmez de dışarıdan aldık. Bakalım şimdi deneyeceğiz.
Deneyelim mi anne?
Deneyelim annem. Dur şimdi. Aa, böyle pembeli pembeli Ayliz.
Güzel. Evet.
Kutusu da çok hoş.
<coughs>
Baksana. Kelebekli.
E, buraya koyalım.
Hmm.
Çok güzel kokuyor.
<laughs>
Çok güzel kokuyor gerçekten.
Kokuyor.
Evet ya, çok güzel kokuyor. Yiyeceğim.
Gerçekten yiyecek misin?
Şuradan,
Evet.
Al bebeğim, sen aç istersen. Ayliz de açamıyor.
şuradan direkt kırıp alacağız galiba dedim ama başka bir şey değil mi?
<laughs> Yiyeceğim. <laughs>
Bilmem. <laughs> Şuradan açalım. Ha. Ha, çıkıyormuş oradan.
Hı, işte paketi varmış burada.
Oo, tasarımı güzel. Oo, annem.
Başka miyim babacığım?
Dur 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 bir dakika, bu şey çok kirlenmiş, evet.
Dur bak şöyle kıralım. Kamerada kıralım. Dur dur bir dakika.
Dur, kırdım içini de.
Var. Var.
Biraz eridi. Şöyle içini gösterelim kırarken.
Evet.
Hop, içi böyle pişmaniyeli. Aa, Dubai çikolatası da var içinde. Hadi bakalım. üç, iki, bir.
İki.
Ayliz denedi bile. Ayliz beğendin mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hmm.
Çiğniyorum bile.
Güzel mi?
Ben bile çiğniyorum anne.
Hmm.
Çok güzel. Çiğniyorum. Şimdi öyle çiğniyorum.
Ama bir tarafı Dubai çikolata, bir tarafı galiba şeyli.
Bak nasıl çünkü çünkü
Yok be, içinde full var baksana.
Bak bu tarafı başka, bu tarafı başka.
yapıyorum.
Bu taraf pembe pişmaniye olabilir mi?
Bilemedim.
Ama bayağı iyi.
Nam nam nam.
Hmm.
Ama bir tane yese yeter. Bayacak gibi.
Nam.
Çok şey, lezzeti çok yoğun.
Kamerayı düşürme aşkım ya.
Mama.
Hmm.
Ne yaptın?
Çikolata yaptım.
Tamam, temizleriz şimdi.
Aferin sana.
Of, çok iyi geldi ya. Bugün bir de yirmi bir Eylül. Ay tutulması ne varmış?
Yam. Yam.
Çok iyi geldi yani psikolojime bu.
Şuba.
<laughs> Başarılı. Hmm. O zaman beğendik diyoruz değil mi Ayliz?
Hmm, ıslak mendil.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek
Hı.
Görüşmek üzere.
üzere. Bizi takip edin.
Beğenirseniz.
Takip edin.
Beğenin.
Beğenin.
Abone olun.
Abone olun.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>